Bugün sekiz Aralık'ta Türkiye'de neler oldu onu anlatacağız inşallah. Bugün sekiz Aralık bin dokuz yüz altmış dört. Başbakan Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanı Darbeci General Cemal Gürsel başkanlığındaki huzur toplantısına katılması. Dün de bunu anlatmıştık. Türkiye'de yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra darbeci general, Genelkurmay eski başkanı, Kara Kuvvetleri Komutanlığı görevinde de bulunmuş Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı seçilmişti. Onun Cumhurbaşkanı seçilmesi de tamamen siyasete bir baskı halinde gerçekleşmişti. Ancak siyasetin o günlerde bunu önleyecek bir gücü yoktu. bin dokuz yüz altmış dörtte Süleyman Demirel daha önceden Adalet Partisi'nin teşkilat başkanı iken artık başbakan, genel başkan sıfatıyla toplantılara katılma hakkını kazanmıştı. Bu toplantılar ayda bir yapılır ve toplantılara huzur toplantısı adı verilirdi. Ancak ilginç bir gelişme oldu. Darbeci General Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel'le Adalet Partisi'nin yeni genel başkanı Süleyman Demirel arasında bir hukuk, bir muhabbet gazetecilerin de dikkatini çekti. Bu yakınlık o kadar ileriye gitti ki bir süre sonra darbeci generalin Cemal Gürsel'in Süleyman Demirel'den Süleyman ya da bizim Süleyman diye bahsettiği kayıtlarda yer aldı. Darbeyle devrilen partinin devamı olan Adalet Partisi'nin genel başkanından darbeci generalin bizim Süleyman diye bahsetmesi o günlerde bir hayli ilgi ve alaka uyandırmıştı. Bunu gazeteciler çeşitli şekillerde yorumlamışlardı. Bazı gazeteciler darbeyi Amerika yaptırdı. A B D'nin desteklediği darbeyle iktidara gelen darbeci generaller tabii ki Amerika'da eğitim, öğretim görmüş ve Amerika'nın adamı olarak Türkiye'ye gelmiş Genel Başkan Süleyman Demirel'le tabii ki böyle bir hukuk, böyle bir muhabbet içerisinde olabilecektir. Bunun yadırganacak yeri yoktur demişlerdi. Bazı gazeteciler de Süleyman Demirel uyuşmacıdır, sinirsizdir, rahatça her talimata uyabilir diye söylemişlerdi.